Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz
Çadır videosu çekiyoruz.
24 saat çadırda.
evet ama çok heyecanlıyım.
Evet.
Aslında tam olarak 24 saat çadırda değiliz. Çadırdan son çıkan kazanır.
Evet arkadaşlar ama süreli bir şeyler oluyor merak ediyorum.
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Belinay böyle şeyleri çok seviyor.
Evet, şimdi ben size süre tutuyorum. Ben böyle geçip oturacağım. Ne kadar süre vereyim Eylül size?
2 dakika.
Tamam, 2 dakikanızı başlatıyorum. Koşun. Hadi hadi, bitti zamanınız çok az kaldı. Bitiyor.
Kıyafetleri de
Çok yoruldum.
Bitiyor.
aldım. Tamam ya.
Ben de Barbie'lerimi aldım.
Ay Barbie'lerin eksik olsun ya.
Çok yoruldum. Yoruldum.
İkiniz de bir şey unuttunuz.
He?
Ne unuttunuz?
Ne?
Telefon ve tablet. <laughs>
Aldım tamam. <laughs> Aldım.
Aldım.
Hadi girin bakalım şimdi.
Ama nasıl bir şey?
Ne aldınız siz?
Bunlar dışarıda kalsın.
Ne aldınız?
Ben yorgan aldım, kıyafet aldım, yiyecek bir şeyler aldım. Diğerleri hepsi bana ait. <laughs>
Arkadaşlar Barbie'leri ben aldım. Şidenleri ben aldım.
<laughs> Belinay çünkü çiğdem çitlemeden
Sonra
Boyamaları sen aldın.
durmaz.
evet boyamalı.
Bu ne mantıksa artık bilemiyorum.
Onu neye aldın?
Çok güzel yanımda uyuyacağım.
Bu niye aldın? Niye tarak nerede?
<laughs> Tarağı unutmuş.
Bunu alıp da tarak nasıl almazsın? Aa su nerede? Şişe var, su yok. <laughs> Su nerede?
Ama nasıl
Hakkımızın bir tanesi suyu mu vereceğiz? Geçme oruçluyum arkadaşlar. Sıkıntı olmaz da. Sen nasıl duracaksın?
Ben içebilirim, ben içebilirim.
İyi de Eylül sonuçta şu an sahura kadar. Nasıl olacak Eylül? Mecbur su içmen lazım.
Arkadaşlar hadi başlayalım kalmaya, hadi yapayalım.
Belinay'a söylüyorsun ama senin de ihtiyacın var. Hadi artık yerleştirin her şeyinizi çadırınıza.
Bunlar dışarıda kalsın. Çadırda uyuyacağız ya sonuçta, ben sığmam.
Bence koyun. Uyuyacağın zaman çıkarırsın. Hadi.
Tamam, bu dışarıda kalsın. Şunları alalım.
Evet ben de sana yardım edeyim.
Çadırı da biz böyle çevirdik arkadaşlar.
Kıyafeti alalım.
Bak arkadaş.
Çünkü Eylül dedi ki ben televizyon izleyeceğim dedi böyle.
Barbie'yi
Evet.
Yüzü televizyona dönük.
getireyim. Şöyle. Şöyle.
Sence kim pes edecek önce Belinay?
Ablam.
Belinay.
Ablam.
Bence Belinay.
Ablam bence.
Hayır arkadaşlar, bence Belinay.
Ablam.
Belinay.
Ablam
Belinay.
Hadi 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 girin artık yerinize.
bence size bir şey söyleyeceğim.
Başladı zamanınız.
Kesinlikle sen.
Hadi hadi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlarımız karar versin. Ona da bay bay.
<laughs> Bay bay.
<laughs>
Bay bay. Bakayım. Ay çok güzel görünüyorsunuz böyle.
Çok güzel oldu. Neyden başlasam ben? İlk boyamadan.
Ama aç Eylül, çok şey oluyor. Aç anneciğim.
Belinay diyor ki arkadaşlar kapatalım sinek girmesin.
Evet.
Arkadaşlar ben şimdi boyamadan başlayacağım. Benim cik cik ya benimki arkadaşlar şu.
<laughs> Eylül niye öyle bakıyorsun?
Ben ne unuttum?
Ne ya?
Kulaklığımı unuttum. Nasıl film izleyeceğim?
<laughs> Açık izleyeceksin.
Hayır ya, korku filmi falan izliyorum, bu korkar.
Olur mu? Belinay uyuyor.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar benimki bu.
Ben uyuyacağım Belinay. Hadi horlayalım.
Şimdi ben
O ne?
Serisini söylüyor.
<laughs>
yok.
Hadi hadi artık bunları da alın içeriye. Ben tekrar döneceğim size.
Tamam.
Korkuyorum arkadaşlar.
Öf, ben çok sıkıldım ya bu kadar şey.
Nasıl gidiyor kızlar? Kamp hayatınız nasıl?
İyi. İyi.
İyi mi, güzel mi, kötü mü, ne, nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Abla
Boş geçiyoruz böyle.
ben bir tane yedim.
Tamam ya.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Su da almadık ya.
Ben de alabilir miyim bir tane?
Buyur anneciğim. Su da almadık.
Teşekkür ederim.
Haklarımızdan birini suya kullanacağız galiba. Kız döktün giderken döktün.
<laughs>
<laughs> Okumuyorum.
Ne?
Belinay, siz orada hem uyuyacaksınız. Bak ona göre temiz tutmalısın. Tabii.
Özellikle bunu söyle.
Şu an burası sizin yaşam alanınız.
Arkadaşlar sanki evden çok çıkıyoruz.
<laughs>
Abla bir tane çıktı, ben hiç çıkmadım.
Allah Allah, ben ne zaman çıktım?
Çıktı.
Hayır, çıkmadı abla.
Hı? Galiba yanlış hatırlamışım.
Hayır, tepsileri alırken mi? Tepsileri aldı ablan, çıkmadı ama. Daha hakkını kullanmadı. Kullanmak isteyen söyleyebilir, tamam mı?
Anne susadım.
<laughs> Su mu istiyorsun? Tamam dur, ablan girip getirsin.
İlk ben yedim.
Aslında ben orayı hazırlamıştım.
Yaşasın. Ha, ikinci tane hakkısını kullandı. Yes, yes, yes.
Sen de kullandın.
Ama ben bir tane kullandım, sen iki tane kullandın.
Ben de bir tane.
Hayır hayır, bir tane sayılsın, siz paylaşın artık, ne yapayım?
Tamam. Bu su istesin, ben de süt istiyorum bunu süte bandırmak için.
Oo.
Ben süt istemiyorum, ben su istiyorum. <laughs> Hadi çok.
Hadi artık gidin, ne yapıyorsanız yapın, ben tekrar geleceğim size, bakacağım.
Abla baksana.
Bakayım içeride havalar nasılmış.
<laughs>
Çok sıcak.
Havalar havalar. Sıcak değil mi?
Çok susadım, çok susadım, çok merak susadım.
Acayip.
Tamam hadi ablan getiriyor.
Aa, arkadaşlar siz mi geldiniz?
Biz geldik. Ne yapıyorsunuz bakayım siz, çiğdem mi çitliyorsunuz?
Şuradan gördünüz.
Evet, sıkıntıdan uykumuz
<laughs>
Şuradan bir de bunu izliyor.
geldi.
Tabletten bir şeyler izliyorduk.
Saat zaten çok geç oldu.
Evet.
Evet. Ben sen beni sonra kaldırırsın artık.
Evet Belinay, sen de artık uyumalısın değil mi anneciğim?
Sen de. Hı-hı.
Düşünüyor musun uyumayı?
Evet düşünüyorum ama tabletimi bırakamayacağım.
Bırakamayacağım.
Hı?
Nasıl oluyor öyle ya?
Uyuyamayacağım, uyumak istemiyorum.
Buranın haline bakın arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel değil mi ablacığım?
<laughs>
<laughs> Seviyorum.
<laughs> Belinay vallahi keyfin yerinde. Oh, Çiğdem'in de önünde.
Ben çok sıkıldım ya.
Belinay çok seviyor Çiğdem arkadaşlar. Gün içinde de anne Çiğdem çitleyebilir miyim?
Ben sıkılmadım, ben sıkılmadım.
Anne Çiğdem çitleyebilir miyim?
Ben sıkılmadım.
Ben çok sıkıldım arkadaşlar.
Ben sıkılmadım.
Telefon bana yetmiyor.
Tabii bana yetiyor.
Ama sen çocuksun. 5 sezonluk filmde bitirdim arkadaşlar 2 günde.
<laughs>
Bu yeni film seçene kadar o bir sürü şey geçer.
Abla sen o filmlerinde de geçersin valla.
Neyin filmlerine?
iPhone filmlerini.
<laughs> Aksiyon. <laughs>
<laughs> Aksiyon mu demek istedin sen Belinay? Bir daha söyle.
Aksiyon.
Bana bak.
Aksiyon.
O nasıl bir söylemek ya?
Benim stetoskop de.
Hayır, o bir şey daha söyleyemiyordu. Ne söyleyemiyordu?
Stetoskop de.
Stikos.
<laughs>
Aksiyon.
Ay.
Yatak odası diyemiyordu o.
Hayır, bir şey daha söyleyemiyordu ya.
Hatırlamıyorum. Benim birçok şey söyleyemiyor. <laughs> Ay benim
Evet. Ha, Belinay senin saçını alalım mı biz? Tek renk oynayalım mı? Kafaya ne takılıyor o zaman Belinay?
Porik.
<laughs>
Porik. Arkadaşlar ben bunu izliyordum. Kendi diyorum.
Evet, aferin sana. Belinay kafaya ne takılıyor o zaman?
Porik.
Porik olur mu? Onun adı peruk.
<laughs> Porik.
Söyle. Porik. Anneye bak.
Porik.
Porik.
çok uykum geldi.
<laughs> Bir peruk öğretemedim.
Ben kapat şunu, hadi uyuyalım.
Hadi siz ne yapıyorsanız yapın, tekrar geleceğim size. Helal anneciğim, su iç. Kızların sesi çıkmıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Eylül. Aha, Belinay uyumuş.
Evet.
Uyudun mu anneciğim? Uyumadın mı daha?
Ablamın sesini duydum. Hala duyuyor.
Hadi sen uyu uyu annem. Uyu.
Hadi uyu.
Uyu bir tane. Uyu. Dön arkanı
Ben
Ablam ne
kızım.
uyuyamıyorum.
zaman uyumadı ki?
Sonra sonra annem dön arkanı, tamam.
Anne ben uyuyamıyorum.
Uyursun uyursun.
Sonra kaldı tamam beni.
Kaldıracağım.
Hadi görüşürüz.
Benim de onda kaldı.
<laughs> Tamam, seni de onda kaldıracağım. Hadi uyuyun. Hadi uyuyun. Şuraya bakın arkadaşlar. Eylül. Uyumadın mı sen daha?
Anne uyuyamıyorum. Çok dar. Çok sert.
Niye battaniye serdin altına, yorgan serdin?
Evet ama olmuyor.
Sen zaten rahatına düşkünsün ondan.
Yatağıma gitmek istiyorum.
Pes mi edeceksin?
Galiba uyuyamam ben burada.
Aha, Bella yarın kalkacak burada. Kazandım diye ne kadar mutlu olacak biliyor musun?
Evet arkadaşlar, şimdi burada yani gerçekten bir sürü üst üste yorgan var ama ben çok sert. Sert gibi, ben gerçekten rahatıma çok düşkün bir insanım.
Yani.
Yani pes ediyorum.
Hadi pes et bakalım o zaman.
Ay şimdi 4-5 saat başına mı kaldım?
O kadar heveslendin, heveslendin. Bu kadar mıydı Eylül?
Artık bir dahakine anne gerçekten. Yani çok dar, ayaklarım yetmiyor.
Evet, Belinay kazanmış oldu.
Burada zaten abur cuburlu.
O tepsileri çıkarsaydın oradan.
Çok sert ne olsun. Yaslansam mesela, yaslanacağım 2 dakika telefona bakacağım. Boynum böyle duruyor böyle. <laughs> Olur mu? Tamam ben gidiyorum hadi.
Neyse sen bilirsin. O zaman sen pes etmiş oluyorsun Eylül. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Artık ama yarın Belinay var ya çok sevinecek sen pes ettin diye. Yaşasın yaşasın ben kazandım ben kazandım ben kazandım diyecek.
Yani. <laughs> Olsun.
Belinay uyuyor değil mi? Evet.
Evet, uyuyor.
Belinay uyuyor arkadaşlar.
Birazdan dağılma şekline geçer böyle.
Evet. Allah'a uyusun.
O zaman bay bay yapayım mı?
Evet arkadaşlar hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımızın adı Belinay'ın Masal Dünyası Official arkadaşlar. Görüşürüz.
hoşça kalın arkadaşlar.